Yeni bir günden, yeni bir haftadan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İşe gitme zamanı. Allah'tan serin ki giyindim ama yanıma tişört aldım. İnşallah çıkınca çok sıcak olacak ya, tişörtümüzü gireceğiz. Arabayı da park etmişim uzaklara uzaklara. Günaydın Mehmet Bey.
Günaydın.
<laughs> Kendine gelemeyen Mehmet Bey, ne oldu?
Çok uzun haftamız olacak ya.
Uyumadı.
Uyudum ya.
Çok uzun hafta bizi bekliyor diyor. Niye ki dedim. Beş günde de hiç böyle hani kesintisiz çalışıyor. Geçen hafta da öyleydi dedim.
Yo.
Ondan önceki hafta da öyleydi dedim.
Yo. Pazar ertesinden çalışmak daha kötü.
Öyle mi? Ha, pazartesi sendromu yakaladı. İki haftadır pazartesi evdeydik ya.
Bak Urlaub'dan, Urlaub'un bitti mi pazartesi Freisen.
Ay.
Bu firma niye yapıyor onu?
Ne bileyim.
E çünkü
Urlaub dedi e, izin arkadaşlar.
ya izinden sonra pazartesi kimse çalışmıyor.
Her pazartesi çağırmıyorlar izinden sonra.
Ha, neden?
Salıdan başlıyorsun.
Çünkü pazartesi.
Çünkü pazartesi sendromuna yakalanma diye.
Evet.
<laughs> Ay.
Almanya'da öyle.
Almanya'da demeyelim. Herkes yapmıyor.
Tamam, bizim şirkette öyle.
Genellemek yok. Bizim şirkette öyle. Çıkmadan önce cumartesi izin veriyorlar ve dönüşte pazartesi de izinli oluyorsun. Yani on gün izin alsan böyle bir komple on yedi gün evdesin. <laughs> üç hafta dinlenmiş gibi oluyorsun aslında. Öyle denk getiriyorlar.
Pazartesi çalışmak mantıksız zaten. Mantık hiç yok.
Ya çalışmak komple mantıksız Mehmet bence.
Ha.
Oturalım evde her birimiz, değil mi?
Ya o bizim şey, şeyimiz gibi ya. Çalışmak hobimiz gibi. Biz çalışmaya gitmiyoruz, hep hobi.
Aa, hobi.
Bize para lazım.
Canımız sıkılıyor.
Ha.
Bir gidelim diyoruz. Böyle hobi gibi.
Çok sıcak, hava çok sıcak oldu.
Allah aşkına sabah sabah.
Hava çok sıcak olduğunda klimaya gidiyoruz oraya.
Pazartesi sendromuna yakalanmış benimki. <laughs> Hobilere gelin. Hadi gidelim çalışalım. Bugün de şöyle çabucak bitirelim. Pazartesileri severim çünkü iş yok.
Şimdi birazdan geliriz zaten.
Çabucak.
on ikide geliriz.
Ya, iki, iki saniye sonra yanınızdayım.
Biz söyleriz size.
Saat on iki. Saat on ikide işi bitirdik. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Bu kadar erken biteceğini ben bile tahmin etmedim. Ben dedim hadi bire kadar falan molayla. Kaç saat çalışmış olduk? beş saat mi Mehmet?
beş saat.
beş saat. beş, beş.
Süper.
Pazartesi sendromuna yakalanmış herkes. İşte yok. <laughs> İşveren de, sistem de her biri pazartesi sendromunda.
Şefimiz ne diyor?
Ne diyor?
Çalışmak istiyorsan diye çalışma diye. Ben de çalışmayacağım. Ben gidiyorum diye. Havuza gideceğim ben diye. Erken gidelim diye. Boş ver diye.
Havuza gidecekmiş. Boş verin diye. Yani çok isterseniz bulurum bir şeyler ama diye. Ay bir de sistemde çalışmadı sabah. Bir ne o kulaklık var ya işte söyleyecek falan yok. Ben Kaydediyorum kendimi, numaramı. <laughs> Bana diyor tanımadık bir insan sizi sistem tanımıyor. Dedim bana bak <laughs> sistem gibi sana da sisteme de.
Bazen de
Ay bir atıyor beni, yok kabul etmiyor.
bazen de diyor duymadım diyor, bekle biraz diyor.
Ay bekleyeceğim ben onu, o bilgisayar işte her şeyi yapay zekayla yaparsam böyle olur. Sonra gittim şefin yanına, dedim bana kağıt ver. Kağıtta göreyim neyin ne olduğunu, çalışamıyorum ben. Bu birazdan düzelteceğiz diyor. İşte I T problem varmış. Neyse iki saat sonra mı?
Öyle bir şey.
Üç saat sonra mı? Böyle. Bir de doğru düzgün çalışsaydık sabahtan saat on birde evdeydik.
Demek ki on birde. Ama bu iş saati bu.
<laughs>
beş altı saat en fazla. O ne öyle? Bulgaristan'da sekiz saat çalışma.
O ne öyle?
O ne ya?
Türkiye'de on iki saat.
on iki saat, sekiz saat, o da on iki saat çalışıyorlar.
Ya.
Bulgaristan'da da var öyle sekiz saat.
sekiz. Bilmiyorum, on iki diye yazıyorsunuz bana. Bulgaristan'da sekiz saat.
sekiz saatten var, on iki saatte çalışan var.
İşte
Kanunca sekiz saat değil mi Türkiye'de? Ama on iki on dört saat çalışan da var.
kan mesaiye kalıyorlar galiba.
Ya ya biliyorum biliyorum.
Ben bilmiyorum orasını. Kanunca ne kadar bilmiyorum. on iki saat olunca kanunsuz mu oluyor?
E, tabii mesaiye kalıyorsun ya.
Hı. O kadarını bilemeyeceğim. Neyse.
E, ben de bilmiyorum.
Gidiyoruz şimdi <laughs> evimize.
Ben de bilmiyorum da ama çalışma saatleri bunlar. altı saat yeter.
Her şey için zamanımız var.
Yani hayalin için zamanın olsun.
Yatıracağız, yatacağız. Yemek yapma <laughs> yatıracağız diyorum.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın? <laughs> Her şey için zamanımız var diyor.
Yatacağız.
Yatacağız.
Yatacağız. Sonra yemek yapmayacağız.
İşte sen hepsi, hepsini bırak şimdi.
Yemeğimiz var.
Şimdi Puffy'nin uykusunu bozacağız. Erken erken nereye gidiyoruz? Bir kere dolaşsak mı bir saat bir yerde?
Yok. Ben onu hallederim. Alırım koynuma, gideriz biz onunla birlikte. Birazcık uzanmaya zamanımız var. Her şeye zamanımız var bugün.
Ya, normal zaten.
Dinlenmeye. Ay şu şeyler var ya, buna biz balle deriz. Siz ne dersiniz? Şu saman ballelerini görüyor musunuz?
Bu ne demek Zeyno?
Çok güzel. Ne demek?
Ne demek? Kış geliyor demek. Kış.
Kışa hazırlık. Ama nasıl güzel.
Ya.
Çok seviyorum böyle tarlalarda.
Sen mi altında kalmışsın lan?
Köy.
Kaldıydın.
Biz köyde bunları tekerlerdik küçükken. Gerçekten. Bak oraya kocaman yübek yapmışlar. Gördün mü, taşıyacak?
Sen mi kaldıydın onun altında?
Yok ben değil, kuzenim.
Kuzenin mi? <laughs>
Tekerliyorduk onları tarlalarda. Böyle oynuyorduk onlarla. Hadi bakalım. Günlük güneşlik ama öyle çok sıcak değil. otuz bir derece arkadaşlar. Ay ama kırk olacak dediler.
Tam Schwimmbad için. Havuza gitmek için de şefim gidecek.
Tam havuzluk. Sen git. Ben havuza girmem. <laughs> Evde görüşürüz. Önce kapıyı açsana bana. Yıkayıcını almışlar mı? Boşaltmışlar. Ay güneşte bayağı sıcak.
Abi şey şeydim ha şey gel bezak yıkamak isterdim.
Aç.
Bunlar iyi.
Ha. Hani benim kuzum nerede?
Bunlar evde klimatik işliyor.
Sen çöpleri topla, ben kuzuma bakacağım. Kuzuma, kuzuma, aşkım. Aşkım. Ay kucağıma mı alayım? Dur.
Hadi kapıdan bakalım gidin öte.
Dur, korktu çöplerden. Benim kuzum korktu ya. Korktu bu ablaları.
Oh. Güzel kızım. Ay. Ay. Ay ne oluyor? Ne yaptın sen? Uyudun mu sen uykucu? Uykucu kızım benim. Mişo nerede? Hani Mişo? Mişo nerede kuzum? Ha git. Hadi git. Git baban da sevsin biraz. Ay geldik. Çok sıcak kızım. Çabuk içeri. Çabuk. Her şeye zaman var derken arkadaşlar. <laughs> Eve geldik. Karnımızı doyurduk. Bir yattık. Bir yattık. Eşim hala yatıyor. Şimdi uyandım. Bir saat uyumuşum. Ay neyse ki bir saati geçirmedim. <laughs> Ay acayip. Ben ve alnımdaki sivilcem. Sivilce çıkarıyorum. <clears throat> Ay nasıl güzel uyuduk. <laughs> Çok sıcak dışarısı. İnanın böyle sadece az önce çıktım çöp atayım diye. Hmm, çok çok fena sıcak. Hiç bilmiyorum derecesini şu anda. Ama dediğim gibi saat on ikide sıcak değildi. otuz dereceydi. Biraz bekleyeceğiz. Bayağı bir durduk aslında. Öyle hemen uzanmadık ama şu an saat kaç? Şu an saat dört buçuk. Dört buçuk. Çarşıya da gitmem gerekiyor. Benim Mişo'mun yine çorbaları bitmiş. Yemek işi de yok bugün. Ve buzdolabında yufkaları gördüm. Yufka var. Bulgar marketinden yufka almıştım ya. Onları ne yapsam canım da bir şey yapmak istemiyor. Anneme götüreceğim onu. Annem bir şey yapsın. Ne bileyim börek bir şeyler yapsın. Belki canı çekmiştir, o sever bu Bulgar yufkalarını. Öyle düşündüm. Çarşıya, Rossmann'a kadar insem ne kadar sıcaktır acaba diye. Ama mecbur ineceğim. Yani bugün ayın kaçı? Ay bugün ayın kaçı acaba? on ikisi. on beşinde gelecek. Oğluşumun çorbaları. Ayı çıkaramıyoruz. Evet şişmanmış o, biliyorum, biliyorum. Ama yaşlı benim oğlum. Yesin. Ne yese kâr diyorum. Sağlıklı da. Doktor yedi kilo falan. Hani bir kilo zayıflaması gerek falan diyordu. üç yıldır yedi kilo. Hiç zayıflamadı. İyi ama ne bileyim yani sağlıklı bir şey yok. Bakıyor ya dişlerine falan. Ay doktor demişken doktoru aramam gerekiyor. Hemen veterineri arayayım ben. Veterineri arayayım. O işi de tam saatini söylesin bana. Öğleden sonra yapacağım. İşten sonra zamanım olsun. Bak unutmuştum arkadaşlar. Şimdi size derken aklıma geldi. Hemen arayayım veterineri. Ben çıktım arkadaşlar. Yani mecbur çıktım.
Çarşımızda bir kalaba bir kalaba. Ay, çok güzel masaları hazırlamışlar restoranda. Muhteşem. Şurada köşede. Bir çabucak gidip geleyim, çok sıcak. Acayip sıcak. Hemen eve gitmek istiyorum. Rossmann'ın içinde klimatik var mıdır? Klima vardır değil mi klima? Mayko diye bağırıyorum. Ay bu sıcakta bu kız nereye çıkmış diyor. Ne yapıyorsun Mayko?
Ben bu sıcakta nereye gittin?
Ay bir yere gittiğim yok, sana geleyim.
Bunlar ne?
Sana un aldım.
Allah Allah, sana al diyen var mı?
<laughs> Diyet mi yapıyorsun?
Yok.
Ee, dün gördüm Lidl'da. Dün mü gittim ben? Yok, dün pazardı.
Hı.
Ne yapıyorsun bakalım, çok sıcak Mayko.
Aman kaç kilo? Kaç kilo aldın kız? Ama
İki buçuk kilodan üç tane. Ay bak öldürdü babasını.
kelebek. Tamam tamam, su mu istiyorsun?
Ya su istiyor, seni istiyor. Ne yapıyorsun bakalım?
Sigara yapmaya çalışıyorum.
Ha.
Ay çok sıcak, ben de öyle.
Oh. Ay dedim çıksak mı çıkmasak mı, nasıl çıkacağız? Ama dedim mecbur. Heh.
Sen bahçeye diye mi çıktın?
Evet. Nereye çıkam? Gitme.
Kapına git.
Oraya varana kadar sorun. <laughs> Oraya vardık mı serin de. Yok yok gidem ben bahçeye. Gidem. Bak bir de pazı. Bulgar marketinden pazı aldıydım. Yapamadım. Mayko sen yap bir şeyler. Bak bizim.
Ay kim kime yapayım acaba?
Yap biz yeriz. Biri yapsa da yesek.
Gel buraya. Gel buraya.
Pufi.
Pufi, Pufi.
Ay çok sıcak. Ay ölüyorum.
Bak su koy. İyi akşamlar.
Gene bir şey izliyorum. Kız bu ne? Adı da yazmıyor. Öbüründe yazar.
Kader bye.
Kader bağı mı?
Gel.
<laughs> Dizlerle kafayı yedi anne. Ay. Hadi bakalım gideyim ben.
Hadi git bakalım.
Pufi hadi. Hadi.
E, gelirken uğra. Bak bakalım yemeği var mı hayvancı?
Tamam. Tamam.
Yoksa şey salata vardı, domates bir de birkaç ama koparacak da var.
Koparacak da var.
Ya.
Tamam. Hadi bakalım.
Bakarsın. Nereye koydum?
Oldu Mayko.
Ha, yumurta lazım mı?
Yumurtalar orada mı?
Buzdolabına koydum.
Ay sözde çekeyim. Ha.
Hadi bakalım.
Tamam. Of Pufi.
Sen şimdiden ofluyorsun.
Ay çok fena.
Karınca ne
Şuradan şuraya kadar geldim. Pufi dur.
otuz derece.
Dur kız. otuz derece mi?
Evet.
Hey otuz ama Mayko sanki otuz değil. Bak dün de otuzdu. Dur kız.
Ee, dün gel bilmiyorum ama otuz derece.
Tamam. Duralım kucağıma. Duralım kucağıma. Hadi bakalım.
Hadi bakalım dinlene dinlene git.
Dinlene dinlene. <laughs> Hadi çao. Geldim bahçeme. Kahvemi bile yaptım. Ay. Ay ben biraz şikayet edeyim. Çok sıcak. <laughs> Çok sıcak canlarım. Oy siz ne yaptınız kaç aydır hiç bilmiyorum. Allah'tan evler serin. Ama evler ısınamadı ki. Annemin evi de serin. <laughs> Böyle girince görüyorum gerçekten farkı. Çünkü öyle güneşimiz olmadığı için, havalar sıcak olmadığı için hiçbir şekilde ısınamadı. O beton ısınacak da falan hiç olacak gibi değil. Kaç gündür. Yani iki hafta falan sıcak olsa iyi. Kuzum burada. Yola çıkarken onunla böyle asfalta ayaklarımı çıplak ayakla basıyorum ki göreyim patileri yanmasın diye. Yani öyle çok sıcak değil. Zaten gölgelerden falan geliyoruz. Evin gölgelerinden, işte kaldırımdan. Ama yine de dikkat etmemiz gerekiyor sıcaklarda patileri yanmasın. Kuzumun oturdu şimdi oraya. Ben de buraya attım kendimi. Saat altı oldu bu arada. altıyı sekiz dakika geçiyor. Oy. Ne kadar çok zamanımız var dedik. Zamanı boşa harcadım. Boşa değil o. Dinlendik bir güzel. Çok yorulduk ya bugün. O kadar çok yorulduk anlatamam. Ama gerçekten yoruluyorum. Çalışamadığım zaman strese giriyorum. Böyle o dur bekle diyorlar ya sistem düzelecek diye. Ay o dur bekle dediler ya bana böyle e, kafamda alarmlar çalıyor. Neyi bekleyeceğim? Niye bekliyorum? Ben hiç sevmem beklemeyi. Ay bu sabırsızlığım, bu tez canlılığım. Kız gel buraya, kimse yok. Bir kadın koşarak geçiyor. Millet koşuyor. Ben oturup kahve içiyorum. Sonra gelsin kilolar. E ne yapacağım? <laughs> Ay yemeği yiyip yatıyoruz. O kahvenin soğumasını bekledim. Bir bardaktı bakın bitirdim. Bitirdim. Koca bardak yaptım. Böyle uykudan kalkınca bir koşuda Rossmann'a gittik mi geldim. Çorbalarını aldım kuzumun. Canım böyle rahat etmiyor. İki gün var daha on beşine. Yok üç gün var. on beşinde gelirse öğleden sonra gelir büyük ihtimal kargoyla. Çorbalar. Onu da aradan çıkardım.
Değil mi kuzum? Doktoru da aradık. Her şey yolunda. Gidecekler kuzularıma iğne falan yapacaklar. Mecbur. Aşıları olacak. Yani yapacak bir şey yok. Kaçışları yok. Ama orada uslu uslu duruyorlar. İkisi de. Mişo hele hiçbir şey yapmıyor. Ama buna iğneyi böyle bir batırdığında bir cik yapıyor ama hiç öyle havlamıyor, saldırmıyor. Korkuyor. Şimdi yabancı bir yer ya. Herkes de başında. <laughs> Böyle kızın başını tutuyor falan, ben gövdesini. Böyle anlayamıyor ne olduğunu. Birazcık canı acıyor galiba ama yapacak bir şey yok. Aşılanacaklar. Oh, umarım sizler iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Şimdi birazcık oturacağım. Şurada güneş bir bat, batamayacak o da. Yani bir gitsin. Domateslere baktım, kızarmamış. Ama annem dedi ya ablandan geç diye. Oradan geçeyim bakayım neler var neler yok. Dimoş'a da bakalım. Sonra gidelim eve. Ek işe hazır olalım. Bugün sekizden sonra. Sorun yok. Her türlü hallederiz. Uykumuzu da aldık. Dinlendik. Hiç sorun yok. Dimoş'a da geldik. Ay ne oturduk ne oturduk. Kuzum. Bakın bu burada. Bu da burada. Ne oldu? Beğenmedin mi Pufi'yi? Çikolata özledin sen de değil mi? Hani bakalım mamalarım var mı? Pufi nine. Pufi. Hayır kızım. Aferin benim kızıma bak. Hiçbir şey yapmadı. Oy. Ay kızlar ne oturdum ne oturdum. Ablam aradı. Babamla konuştum. Oradan Reni aradı. Sen nasıl arkadaşsın? Sen kaç zamandır neredesin? <laughs> Bir fırçaladı beni. Dedim hadi ben yokum yokum. Sen neredesin? Dedim sen de yoksun. Dedim yoğunum yoğunum. Bu hafta da dedim beni idare et. Bir gün geleceğim kahve içmeye. Ay. Dimoş. Nasıl çorba vereyim sana? Şu Viskas'tan vereyim bari. Şu kutuya topluyor annem. Ay ablamın evinin içi de serin. Maşallah. Bir de kuru mama mı versem? Şu şekerlerden verelim. Kuru mamanın üzerine çok yemesin. Zaten kuru mamayı fazla yemiyor. Annem ne dedi? Ne oluyor be? Bahçeye bak dedi, domates var mı dedi. Bir şey kesiyorlar. Ne kesiyorlarsa demir midir, odun mudur? Kuzum. Ay. Aman doma şeyin üzerine bastım. Domates yok ki. Niye kopar diyor annem. Sarı bunlar, sarı. Dur salatalığa da bakayım. Of, yumurtaları unutmayayım. Sabah böyle iyi geliyor. Haşlanmış yumurta yiyoruz. Eşim de çok sever. Aa, bu, bu salatalığı annem görmemiş büyük ihtimal.
Ablamlar da hiçbir yıl ne salatalık yemek nasip oldu ne domates. Çünkü yoklar. Her yıl Türkiye'ye gittikleri için hep biz toplayıp yiyoruz. Eniştem diyor artık yapmayacağım diyor. Her yıl öyle diyor. Ay ablam bir sürü video göndermiş bana. Şot olarak koydum sizler için. Görün diye İzmir'den. Karavanı bekliyorlardı. Bu akşam yola çıkacaklar Bulgaristan'a inşallah. Karavan hazır olur bence. Salatalıklar da tamam. Kliması mı bozulmuş? Ne olmuş? İşte Denizli'de yaptırmıştı eniştem. Ama bir daha bozulmuş. Ne olduysa klimasız da. Yani Bulgaristan'da yanıyor. Babam dedi otuz beş derece. Baba dedim biz de burada otuz bir ama hissedilen kırk falan. otuz beş kızım dedi, biz ne diyelim dedi. Aylardır beş ay olmuş yağmur yok. Biz ne dedim öyle, haklısın buna şükür. Şikayet de edemiyorum. <laughs> Biz ne diyelim diyor. <laughs> Dedim haklısın babacığım. Oh. Şimdi yumurtaları bulalım. Annem panjurları açmıyor ya, burası da kapalı. Sıcaklık giremiyor. Büyük ihtimal ondan. Ondan serin ablamın evi. Baya baya serin. Ah, yumurtaları buzdolabına koydum demişti değil mi? Şöyle koyayım sizlere. E, domates nerede? Topladım dedi bana. Yumurtacımız da pazar günü geliyor diye ben onu komple unuttum. Dün de gelmedim buraya. Üf, İyice bir bakayım. Sonra gözün önünde görmüyorsun diyecek. Yok burada. Ah. Aman Allah'ım. Bir salatalık. Üç tane minik domates. Buna şükür. <laughs> Ay annem ya. Geç al diyor. Onun derdi Dimoş'u görmem de. <laughs> Dimoş'u görüp o Dimoş'a mama vermem. Hani o, o yol olmasın ona diye bu sıcaklarda. Ne yapmış? Şu an beni takip ettiği için kamera bilmiyorum, görüyor musunuz? Sinek kapanı işe yarıyor. <laughs> Ay. Kaçayım artık arkadaşlar, gideyim. Saat yedi buçuğu da geçti. <laughs> Bir güzel oturdum. Bugün böyle sakin, relax bir gün. Yani haftaya bayağı böyle sakin başladım ben. Çok güzel oldu. Umarım böyle devam eder. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.